Ama sorarsan en demokratik biz, hukuku biz yaptık.
Şunu söyledim duyulmadı, bunu yaptım olmadı. Yani dolayısıyla hani kalıcı rejim değişikliği deyince benim hakikaten gülesim geliyor. Bence iki dönemdir bayağı kalıcı geldi oturuyor yani başımıza bu rejim bizim.
Anladım <laughs> peki. Ee, bu banka hesaplarına bloke konması,
İşte ben onu anlayamıyorum. Yani çünkü bak şimdi gözaltına alma, işte ne bileyim soruşturma açma, ifadeye çağırma falan bunlar çok artık böyle vakaya adi oldu.
ifadeye çağırma
Fakat mal varlığına el koyma, banka hesaplarını dondurma çok ağır bir şey. Ya adamın hayatını durduruyorsun. Şimdi on kişi diyor. Ya bunu
ve henüz kamuoyuna açıklanmış bir soruşturma yok.
ha şimdi bu işte zaten tuhaflık orada.
Yargının yaptığı bir soruşturma yok.
Yani onun için mesela Şükrü'ye de sormak isterim. Yani dosyayla ilgili hiçbir bilgi yok. Yani on kişinin ve hepsi de yani sıradan insanlar değil.
Ya şu, şu meşhur meşhur Dilan Polat, Engin Polat vardı biliyorsun.
Evet.
Alındılar, on gün kaldılar, soruşturma, haberler filan.
Aynı hayat.
on beşinci gün mal varlığına el koyuyorsun. Yani alıyorsun ama hani bu arada gözaltına almış oluyorsun, sor, sorgulamış oluyorsun, ifadelerini almış oluyorsun.
Yani evet bir şey çıkıyor çıkıyor ondan sonra diyorsun.
Burada öyle bir şey de yok.
Yani evet yani bir şey yok ortada.
Önden mal varlığına bloke.
Ha efendim medya şeye girmiş, bilgisayar alınmış. E buradan biz şunu anlıyoruz. Yani biz bir şey bulamadık ama bilgimiz var. Burada bir şey, bir numara var. Sen o bilgisayarı kap getir. Ben oradan bir suç icat edeceğim ona. E bu da onun gibi bir şey. Şimdi İmamoğlu bunu açıkladı ama detay yok. Ve şey itirazı yok. Yani mal varlığıma, yani normalde ya anayasa suçu.
Bu şey,
Öyle o kadar kolay değil yani mal varlığına el koymak.
adalet mülkün de pek bir temeli değil artık, değil mi?
İşte ha tapu delinmesi bu.
Şöyle bir şey de var bence. Ee, bunu ifşa ettikleri iyi oldu. İfadeye avukatsız gelin demek.
O ayrı bir başlık, o da ayrı başlık.
O ona da geliriz. O da bambaşka bir şey o.
Onu da konuşalım.
Hukuksuzluğu da geçtim.
Biz diyor ifade almayacağız diyor.
Ee,
Bilginize başvuralım diyor mesela.
bilginize başvuralım, ifade alalım. İnsanın gerçekten burnuna kötü kokular getiriyor.
E geliyor zaten.
Bu aslında hani e, bir aleyhte ifade için, yani kim bilir arkada ne pazarlık dönecek? Hani neye karşılık ne ifade istenecek? Belki insanların karşısına ne konacak? Hani e, şimdi Necati Özkan'a yapılan şey artık masaya kondu. Bir başkasının avukatsız ifadeye çağrıldığında e, karşısında el konulmuş bir mal varlığı, e, muhtemelen kendisinden beklenen bir ifade olacak.
Evet.
Şükrü Küçükşahin acaba kamuoyuna
Bunun riskini avukatsız bir insan nasıl tek başına üstlenebilecek?
e, acaba kamuoyuna yansıyanın dışında e, başka isimler var mı sizin kulağınıza gelen bildiğiniz? Yani Necati Özkan'ı biliyoruz. İşte belki birkaç isim söyleniyor. E, sayıyı tam olarak biliyor muyuz? E, ve bu hani avukatsız gelin, ifade verin Denilen kişiler kim? Onları biliyor muyuz? Gidip böyle ifade verenler var mı?
üç yüz kişi diyorlar ya.
üç yüz mü?
üç yüz diyorlar tabii ya.
Can Ataklı üç yüz kişi var diyor.
Yani ben de şeyden görüyorum, bilgi değil, hani sosyal medyada bir sürü bir şeyler dönüyor. Ama üç yüz kişinin sırf bilgiyi almak üzere çağrıldığı.
Çağrıldı.
Yani bir soruşturma yapıyoruz, bilginize ihtiyacımız var. Hani şöyle bir elimizde bir şey var, onu size bir soralım. Hani değilse atacağız gibi. Hani iyi.
Anladım.
Şimdi şöyle, yani e, bir rakam yok ama e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun söylediği on on beş kişi var. Bazı isimlerin adları geçiyor.
on beş.
Bunlar sosyal medyada. Ben doğrusu burada tekrarlamayı uygun bulmuyorum ama Necati Bey kendisi söylediği için.
Yok yok, isim vermeyelim zaten. İsim vermeyelim.
Yalnız şunu söyleyeyim. Yani malum Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin tamamında e, tablo aynı ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde biraz daha farklı. E, soruşturulmayan kurumu yok e, bu belediyenin. O nedenle mesela şöyle bir örnek vereyim. E, Ekrem İmamoğlu'ndan önceki beş yılda Büyükşehir Belediyesi hakkında açılan soruşturma inceleme sayısı yüz kırk yedidir. Ama Ekrem İmamoğlu'ndan sonraki beş yılda açılan sayı bin kırk yedidir. Yani rakamlar arasında böylesine bir uçurum vardır. Ee, o nedenle tahminde bulunmak zor. Ee, benim de bildiğim, duyduğum e, birçok kurumdan
Anladım. Peki bu zaman ayarlı bir zaman ayarlı bir operasyonla mı karşı karşıyayız?
istendi ve onların da gönderildi.
Yani Ekrem İmamoğlu'nun yirmi üç Mart'taki ön seçimden öncesinde kamuoyuna yansımasını beklediğimiz bir dosyayla mı karşı karşıyayız? O konuda bir e, yorumunuz var mı? Bilginiz var mı diye soracağım.
Hayır, yani yine sadece tahmin yirmi üçünden önce de.
Yok.
E, şimdi burada bir hedef de şu: Ekrem İmamoğlu'nun itibarını zedelemek. O açıdan yirmi üçünden önce de e, bazı girişimler olabilir diye. Bunlar tahmini.
Evet.
Yani çok da işe yarıyor e, bu tip tartışmalar. Malum yani emekliye bin lira zam yapıyorsunuz. E, malum Cumhurbaşkanlığı sistemine geçince dediniz ki verin oyu, görün maaşı, görün dövizi, görün faizi, görün e, enflasyonu e, dendi. Şimdi o gün e, asgari en düşük emekli maaşının yüzde altmışı kadar emekli ikramiyesi, emekli ikramiyesi verilirken bugün gördük sadece yüzde yirmi sekizi.
Evet. Yani bin altı yüz lira, bin altı yüz liraydı.
Enflasyonu da gördük. O gün yüzde on beşti.
Asgari ücret bin altı yüz liraydı. E, iki bin on sekizde bin lira e, emekli ikramiyesi veriliyordu. Öyle başladı.
on sekize düştü. O da yüzde altmış küsürden yüzde on sekize düştü.
Evet, şu anda yüzde...
Yani asgari ücrete oranlı.
Evet.
E yani şeyi de gördük, enflasyonu da gördük yüzde yüzlerde.
E, faizler hala dünya şampiyonu. E, gıda enflasyonunda Türkiye gerçekten bir tarım ülkesi, bir gıda ülkesi olduğu halde rekorlar kırıyor. O nedenle hani bunların da konuşulmaması lazım ama yurttaşlar bunu her gün yaşıyorlar Murat Bey ve her sokağa çıktıklarında da bunlarla iç içeler, unutulması mümkün değil. İşte bu arada nasıl acaba itibar e, kaybına uğratırım muhalefetin e, olası adaylarını ya da muhalefet partilerini. E, Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart'ta büyük bir kusur işledi. Birinci parti oldu. O nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu şekilde halkın gözünden, gözünden düşürmek için elde ne gerekiyorsa bütün tuşlara basılma ifadesi çok doğru burada basılıyor ve böyle bir hukuk düzeni, böyle bir demokrasi yaşıyoruz. Murat Bey,
Buyurun.
biz söz konusu muhalefet olduğu için evet biraz e, ayrıcalıklı davranmalıyız. Çünkü her rejimde iktidar vardır. Bir tek demokrasilerde muhalefet vardır. O nedenle muhalefetin de iktidar kadar özgürlüğü <clears throat> propaganda <coughs> özür dilerim.
Göreceğim.
Özgürlüğü kullanması gerekiyor.
Tamam, siz bir su için, biz de reklam arası vereceğiz zaten. Ee, reklam arasından sonra bu kuşatma nasıl kırılır? Kırılabilecek mi? İmamoğlu ne yapacak? Yani bu kuşatmayı aşmak için e, nasıl bir yol haritası e, izliyor ya da izlemeli? Bunları konuşalım e, bir reklam arasından sonra. E, Şükrü Küçükşahin. E,
Ama e, isterseniz orada hemen şeyi söyleyeyim.
lütfen.
Deminki sorunuzun da e, yanıtı olsun. Ekrem İmamoğlu e, benim kırk beş yıldır gördüğüm siyasetçiler içerisinde çok kısa süre tutacağım. En ilginçlerinden bir tanesi. Çok dirençli birisi. Yani e, on dokuzda seçimi iptal edildiğinde ona biraz sabret dendi. Hayır, o hiç sabretmez bu konularda. Hemen o akşam biliyorsunuz çıktı, altı Mayıs'ta bir konuşma yaptı. Ve o konuşmayla bana sorarsanız seçimi kazandı. Ve o günden sonra da uzun bir seçim maratonunu götürdü. Seçmenle böyle diyalog kurabiliyor ve çok keyif alıyor o diyalogtan. Uzun süre götürebiliyor bu süreci. O nedenle hani Ekrem İmamoğlu ya bu kadar direnir mi? İşte bakın e, tanıdığım Ekrem İmamoğlu, e, izlediğim Ekrem İmamoğlu e, bu direnci götürecek. Çünkü o diyaloğu çok seviyor. Çok konsantre oluyor.
Anladım.
Ve e, seçmenin karşısına çıktığında onlarla böyle göz göze e, geldiğinde, yüz yüze geldiğinde hemen e, kendisini e, tamamen o ortamın içine sokabiliyor ve o insanların da yüreklerini e, kendisine göre yönlendirebiliyor. O nedenle e, Seçim aslında erken olacaktır da benim tahminim. Ee, ama bu bir yıldan önce de olmayacak gibi görünüyor. Bu süreci götürebilecek en uygun siyasetçi diyebilirim ben.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşelim. Ya devam edeceğiz sevgili izleyiciler. Kısa bir ara veriyoruz gazeteciler masasına. Bu soruşturma faslıyla devam edeceğiz. Çünkü burada e, konuşmamız gereken daha çok başlık var. E, reklamların ardından buluşalım.